Restriction.
Kısıtlama, sınırlama, tahdit.
Minor.
Önemsiz, basit, ciddi olmayan, küçük.
Surgery.
Ameliyat, operasyon.
Exploit.
Sömürmek, hakkını vermemek.
Quality.
Kalite, nitelik, vasıf.
Instant.
Tane, hemen olan, anlık.
Auction.
Açık arttırma, mezat.
Treasure.
Hazine, define.
Excavate.
Kazmak, kazı yapmak.
Foresee.
Öngörmek, tahmin etmek.
Specifically.
Özellikle, bilhassa.
Eternal.
Sonsuz, ebedi, ölümsüz, hiç bitmeyen.
Wealth.
Zenginlik, varlık, servet.
Minimum.
En az, asgari, en aşağı.
Issue.
Konu, sorun, mevzu.
Mental.
Zihinsel, akli.
Unequally.
Eşit olmayan bir şekilde.
Discrete.
Ayrı, farklı.
Available.
Müsait, uygun, mevcut.
Riot.
Ayaklanma, kargaşa.
Descend.
Alçalmak, inmek, inişe geçmek.
Inevitably.
Kaçınılmaz bir biçimde.
Illustrate.
Örneklerle anlatmak, resimlerle açıklamak.
Maintain.
Sürdürmek, devam ettirmek, bakımını sağlamak.
Outcome.
Sonuç, netice.
Reflect.
Yansıtmak, belirtmek, göstermek.
Fidelity.
Sadakat, bağlılık, vefa.
Reluctant.
İsteksiz, gönülsüz, kerhen.
Rule.
Yönetmek, hükmetmek, kural, kaide.
Drastically.
Ani ve beklenmedik bir şekilde.
Enormous.
Kocaman, koskoca.
Minimal.
Asgari düzeyde, çok az miktarda, düşük seviyede.
Anxious.
Endişeli, kaygılı.
Asylum.
Sığınma.
Self-esteem.
Öz saygı, kendine saygı.
Client.
Müşteri, müvekkil.
Invitation.
Davet, davetiye.
Abort.
Son vermek, bitmeden önce durdurmak, kürtaj yapmak.
Incomparably.
Benzersiz bir şekilde.
Consume.
Tüketmek, bitirmek. Yemek içmek.
Justice.
Adalet, tarafsızlık, hakim, yargıç.
Allege.
İddia etmek, öne sürmek, kanıtsız suçlamak.
Conduct.
Yürütmek, yönetmek, davranış, hal.
Diverse.
Çeşitli, türlü, farklı türleri barındıran.
Conventionally.
Geleneksel olarak.
Entrepreneur.
Girişimci, müteşebbis.
Release.
Tahliye etmek, serbest bırakmak, salıvermek.
Domestic.
Ev aile ilişkilerine ilişkin, ülke içi, evcil.
Suppress.
Bastırmak, durdurmak.
Inevitable.
Kaçınılmaz, olması muhakkak, mukadder.